Karadonlar köyünden Sarıgerme yoluna döndük. Evet. Buradan Fethiye istikametinde gidiyoruz. Evet. Burada Karadonlar yazıyor. Geldiğimiz geldiğimiz yeri yazıyor. Orada da orası da Güzel Yurt yazıyor. Oraya Güzel Yurt'a gidiyormuş. O yolda. Burası şeyi anlattı biliyor musun? Arizona'da hani giderken oradaki beldeleri hatırlattı. Bir ayak hani Amerikan bahçeleri var. Kaliforniya'da. Burası oraya benzedi biraz, andırdı. Düz ayak böyle bahçelerin olması.